Herkese selam ve saygılar. Ben Nedim Dikmen. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Maalesef 2022 yılına zam yağmuruyla başladık. Elektrik, doğalgaz, benzin, köprü geçişleri ve vergilere fahiş oranda zamlar yapıldı. Tabii bu yeni zamlar enflasyonun da yükselmesine sebep olacak. Fakirleşme ve alım gücümüzün daha da azalmasına yol açacaktır. Bir ekonomide en önemli sorun arkadaşlar enflasyon ve işsizliktir. Bu sorunları çözebilen hükümetler gerçekten başarılı, çözemeyenler ise başarısız hükümetlerdir. Gerçekten enflasyonu ve işsizliği kontrol altına almak kolay değildir. Ancak en azından bu iki kötülükten biri yok edilirse toplum nefes alacaktır. Ülkemizde hem enflasyon hem de işsizlik rakamları yükselmeye devam etmekte, halkımız da giderek fakirleşmektedir. Bugünkü sohbetimizde sadece enflasyonu konuşacağız. İşsizlik konusu ise daha sonra ele alınacaktır. Enflasyon nedir dersek arkadaşlar, ekonomide fiyatlar genel seviyesinin sürekli olarak yükselmesine enflasyon denir. Diğer bir ifadeyle tüketilen mal ve hizmetlerin fiyatlarında ortaya çıkan artışa enflasyon denilmektedir. Enflasyon alım gücümüzün düşmesine, geçim sıkıntısının artmasına ve pahalılığa yol açar. Yaşam kalitemiz düşer ve yoksullaşma kaçınılmaz hale gelir arkadaşlar. Evet, şimdi grafikte 2007 ve 2021 yılları arası enflasyonda meydana gelen gelişmeler görülmektedir. Mavi çizgi yıllık tüketici fiyat indeksi, kırmızı çizgi ise yıllık üretici fiyat indeksini göstermektedir. Şimdi grafikte görüldüğü gibi arkadaşlar ülkemiz enflasyon 2007 yıllarında enflasyon rakamlarını %5'te kadar düşürmeyi başarabilmiştir. Ancak 2008 Dünya Finans Krizi sebebiyle enflasyon rakamlarının yeniden yükselmeye başladığını, dolayısıyla 2010 yılında enflasyonun tekrar kontrol altına alındığını, 2010 ila 2017 yılları arasında enflasyonda aşırı bir dalgalanmanın görülmediğini söyleyebiliriz. 2017 yılından itibaren ise arkadaşlar enflasyon rakamlarının yeniden yükselmeye başladığını ve halen bu artış trendini devam ettirdiğini söyleyebiliriz. Şimdi grafikte görüldüğü gibi 2021 yılı Eylül ayında enflasyon oranı 19.58, Ekim ayında %19.89, Kasım ayında ise yüzde arkadaşlar 21.31 olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Fakat asıl yükseliş Aralık ayında olmuştur. Yani daha birkaç gün önce, yani 3 Ocak 2022 tarihinde Aralık ayı enflasyon rakamları açıklanmış. Buna göre arkadaşlar baktığımızda Aralık ayında aylık enflasyon %13.58 oranında artarken yıllık enflasyonun ise %36.08'e yükseldiğini söyleyebiliriz. Yani bu %36 rakamı son 20 yılın en büyük enflasyon rakamı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi enflasyonun değişik şekillerde sınıflandırabiliriz. Fiyat artış hızına göre bir sınıflama yaparsak arkadaşlar, ılımlı enflasyon, aşırı enflasyon, hiperenflasyon çeşitlerinden bahsedebiliriz. Tabii burada ılımlı enflasyon kısmen kabul edilebilir enflasyon. Hatta iktisatçılar ılımlı enflasyona toplum yani ekonomi açısından da yararlı bir enflasyon olduğundan bahsederler. Yani bu düşük enflasyon rakamları demek. Yani %3, %5, %6 gibi rakamlar. Ancak toplum açısından en yıkıcı olan hiperenflasyondur. Yani hiperenflasyon tıpkı hipertansiyon gibi bir şey. Bu enflasyon türünde fiyatlar o kadar hızlı artar ki günlük, haftalık, aylık olarak fiyatlar ikiye katlanabilir. Özellikle kriz ve savaş gibi olağanüstü dönemlerde hiperenflasyonun yaygınlaştığı görülür. Yani toplum açısından en tehlikeli olan hiperenflasyondur. Hiperenflasyonun en önemli sebebi ise arkadaşlar aşırı parasal genişlemedir.
Günümüzde pandemi sürecinin tüm dünya ekonomilerinde yol açtığı tahribat ve koronavirüsle mücadele kapsamında dünya merkez bankalarının aşırı miktarda para basması sonucu dünya genelinde hiperenflasyon dönemi başlamıştır. Pandemi süreci sona erse de ülkeler en az 5-10 yıl daha enflasyonla mücadele etmek zorunda kalacaktır. Amerika'da bile enflasyon rakamı %20'lere çıkmıştır. Tarihte Almanya, Yunanistan, Macaristan, Zimbabwe, Venezuela gibi ülkeler hiperenflasyon yaşayan ülkelerdir. Bu ülkeler içerisinde Venezuela hiperenflasyon açısından en çarpıcı örnektir. Hani şu post bıyıklı Nicolas Maduro denilen adamın devlet başkanı olduğu ülke. Bu ülkede yolsuzluklar, siyasi krizler ve yanlış ekonomi politikaları yüzünden ortaya çıkan hiperenflasyon tam bir felakete dönüşmüştür. Venezuela'da hiperenflasyon 2016 yılında %800, 2017'de %4000, 2019'da %2.600.000'e ulaşmıştır. IMF tahminlerine göre Venezuela'da 2021 yılı enflasyonu %2700 olarak tahmin edilmektedir. Ülkede gittikçe kötüleşen yaşam koşulları yüzünden halk çareyi başka ülkelere kaçmakta bulmuş, yaklaşık 6 milyon kişi ülkesini terk ederek dünyanın en fakir ülkelerinden biri olan Peru başta olmak üzere Brezilya, Meksika, Arjantin ve Kolombiya gibi ülkelere göç etmiştir. Venezuela'da sarayda oturanlar lüks içinde yaşarken halk sefalete sürüklenmiş, milyonlarca insan çöpten ekmek toplamaya başlamıştır. Ülkede her 5 kişiden biri çareyi bir başka ülkeye göç etmekte bulmuş. Yaşanan bu göç hareketinin Suriye göçmen krizini de geride bıraktığı söylenmektedir. Dünyanın en zengin petrol yataklarına sahip olan Venezuela'nın bu hale nasıl geldiği gerçekten çok düşündürücüdür arkadaşlar. Enflasyon ekonomideki en önemli sorunlardan biridir. Gelişmiş ülkelerde bile halkın en büyük endişe kaynağı fiyatların yükselmesidir. Peki enflasyondan neden korkuyoruz? Enflasyonun sosyal ve ekonomik etkileri nelerdir?
Enflasyon toplumda bazı kişileri zengin ederken bazı kişilerin ise fakirleşmesine yol açar. Birçok kişinin durumları daha da kötüleşir. Milli gelir ve servetin yeniden bölüşümüne, yani bir gruptan alıp diğer bir gruba aktarılmasına yol açar. Bu yönüyle enflasyon bir nevi vergiye benzer işlev görür. Enflasyon kişilerin reel gelirini düşürür, satın alma gücünün azalmasına yol açar. Enflasyon tasarrufların erimesine yol açar, tasarruf yapmayı zorlaştırır. Enflasyon işçi, memur gibi sabit gelirlileri fakirleştirirken serbest meslek sahiplerini zenginleştirir. Yani alt tabakadan topladığı gelirleri üst tabakaya aktarır. Dolayısıyla iki sınıf arasındaki farkın daha da açılmasına yol açar. Evet, ekranda gördüğünüz gibi 2021 yılında Türkiye'de hem yoksul sayısı artmıştır hem de milyoner sayısı %65 oranında arttığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Geleceğe yönelik belirsizlikler artar, insanlar önünü göremez hale gelir, ekonomik konularda karar almak güçleşir. İç ve dış yatırımcılar yatırım yapmaktan kaçar. Dolayısıyla enflasyon beklentisi üretici ve tüketicilerin kararlarını etkiler. Enflasyon yükselirse arkadaşlar kara borsa ve stokçuluk faaliyetleri artar. Spekülatif davranışlar yaygınlaşır. Son günlerde ülkemizde yaşanan olaylar bu durumun en belirgin göstergesidir. Hemen her hafta raflardaki etiketler değişir. Bireyler enflasyon sebebiyle ileriyi göremez hale gelir. Kısa dönemli kararlar vermek zorunda kalırlar. Yani işte bu marketlerdeki yağmalamanın bir sebebi de nedir? Bir an önce işte önümüzdeki haftalarda daha fazla zam gelecek endişesiyle ne yapıyorlar? Daha fazla harcamada yani mal alımında bulunduklarını burada görüyoruz. Evet, sonuç olarak arkadaşlar enflasyon ekonomide diğer makroekonomik değişkenlerin de bozulmasına yol açar. Böylece ekonomik istikrar kaybolur, üretimin daralması, işsizlik, milli paranın değerinin düşmesi gibi önemli sorunlara yol açar. Dolayısıyla bir ülkede ekonomik istikrarın sağlanması için bir an önce enflasyonun kontrol altına alınması, enflasyon ateşinin söndürülmesi gerekir. Aksi halde ekonomide daha vahim sonuçlar ortaya çıkabilir.
büyük sorunlara yol açabilir. Venezuela örneğinde gördüğümüz gibi toplumsal bir felakete dönüşebilir. Evet, herkese iyi günler diliyorum.